Çok üzüldüm. Allah kimseye böyle bir daha acı yaşatmasın.
Deprem olalı beri çok üzgünüz.
Hepimiz üzüldük. İnşallah sağ salim kurtulurlar. Allah yardımcıları olsun bu soğuk havalarda.
Bütün Türkiye olarak yıkıldık. Gerçekten yıkıldık. Allah yardımcımız olsun.
İnşallah sağ salim kurtulurlar hepsi. Üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz.
Üzülüyoruz. Yani Allah yardımcıları olsun. Anlatırken bile içim doluyor.
Ciğerimiz yandı. Kaç gündür hani ağlamaktan mideme kramplar girdi.
Dışarıda üşüyoruz diyoruz ama orada çıplak kalan insanları düşündükçe gerçekten üzülüyorum.
Çok üzüldük. Allahu Teala inşallah hepsine yardım eylesin.
Benim arabamın arkasında deprem çantam hazır. El lambam, ne bileyim ufak tefek giysiler, her şey hazır yani.
Son olan depremden dolayısıyla e, evimizde şey deprem çantası yoktu. Onu dün akşam hazırladık yani.
Var, çantamızı hazırladık.
E, tabii ki de var. E, olmaz olur mu yani? Sonuçta deprem bu. Yani ne zaman geleceği, ne zaman olacağı belli olmayacağı için.
Yani şu an bu depremden sonra hazırladık gerçekten de. İster istemez kimse hazırlamadığını sanmıyorum insanların.
Allah depreme yönelik bir hazırlığımız yok.
Evimiz zaten yirmi yıllık bir bina ama çok sağlam yani.
Test yaptırmadık. Kendimiz yaptırdığımız için biliyoruz yani ki sağlam.
Bilmiyorum deprem testi yapıldı mı?
Ne kadar sağlam ben bilmiyorum yani. Belki de hiç sağlam değil.
Yaptırmadık. Doğruya doğru. Ancak deprem zamanlar aklımıza geliyor böyle şeyler.
Yaptırmadık fakat pek dayanıklı olduğunu da sanmıyorum.
Yaptırmadık ama inşallah bundan sonra yaptıracağız.
Bizim oradaki depremzede kardeşlerimize yapmış olduğumuz yardımlarımızı oradaki ihtiyaç sahiplerine gitmesine büyük emeği olan belediye başkanımız Cüneyt Yüksel'e ben şükranlarımı sunuyorum.
Bir arkadaşımızın dozerci oraya gittiğini duydum. Ha, demek ki dedim Süleymanpaşa hamle yaptı.
Yemekler verilmiş, çorba verilmiş. Bizim belediye başkanımızın yardımlarıyla çok sevindik yani, gurur duyduk biz Tekirdağlı olarak. İlk önce gidildiği için, varıldığı için, orayı destek yapıldığı için çok memnun olduk.
Başkanımıza buradan çok teşekkür ederiz. Yardımseverlik konusunda en başta her şeye koşuyor.